Hastamız bize bel, her iki kalça ve bacak ağrısı, özellikle uyuşmayla geldi. Hastamızın en büyük, en onu rahatsız eden şikayeti çok kısa mesafe dahi yürüdüğünde oturup dinlenme ihtiyacı hissetmesi, ağrının bacaklardaki ve uyuşmanın artması. Kısacası hastamız odadan odaya gidemeyecek kadar yürümekte sıkıntı yaşar haldeydi. Yaptığımız tetkiklerde ciddi bir kanal daralması olduğunu tespit ettik ve şimdi o kanalı genişletip hastamızı bu şikayetlerden kurtarmayı planlıyoruz. Evet, hastamızın dar kanalına müdahale ettik. Mikrocerrahi ile mikroskopik ortamda L üç dörtteki o sıkışmış, daralmış kanalı ve sinirin geçtiği foramen dediğimiz yolları genişlettik, açtık. Ciddi bir alan sağladık. Şimdi hep birlikte hastamızın şikayetlerinin geçmiş bir vaziyette uyanmış olmasını bekleyeceğiz.